Merhaba arkadaşlar, ders kitabınızın yirmi beşinci sayfasındayız. Metne yolculuk başlıyor. Nezaket örneği içeren ifadenin başındaki çiçeği boyayınız. Kantinde başkasının önüne geçmeden sıra beklemek, birisine selam verdiğinde selamını almak, hata yaptığında özür dilemek ve teşekkür etmek. Bunlar nezaket örneği içeren ifadeler.
Buyurun dedeciğim, eline sağlık nineciğim, afiyet olsun kardeşim.
Nezaket deyince aklınıza gelen sözcükleri yazınız. Kare kodu okutarak Anahtar Sözcükler şarkısını dinleyiniz.
Çok teşekkür ederim. Benle başlarım söze, istemem rica ederim.
Eline sağlık, afiyet olsun, teşekkür ederim, lütfen.
Bütün cümlelerimi nezaketle söylerim.
Bunlar anahtar sözcükler arkadaşlar.
Anahtar sözcükler bunlar, her kapıyı açarlar. Söyleyeni mutlu eder, söylenen neşe dolar.
Başlığı ve görseli inceleyip metnin konusunu tahmin ediniz. Sonbahar ayı gelmiş, yavru güvercin üşüdüğü için montunu giymiş. Metni noktalama işaretlerine dikkat ederek önce sessiz, sonra sesli okuyunuz. Anlamını bilmediğiniz sözcüklerin altını çiziniz. Kibar ama bir şartım var, kibarca istemelisin, lütfen der misin? Kibar güvercin, bana montunu verir misin lütfen? Montunun içine aldı serçeyi, birlikte ısındılar. Nezaket ısıtır içimizi. Sözlük özgürlüktür. Koyu yazılmış sözcüklerin anlamını cümlelerden hareketle tahmin ediniz. Sözcüklerin sözlük anlamını yazarak tahmininizle karşılaştırınız. Güvercin Tini her zaman nazik ve kibar konuşurdu. Ömer kibar bir şekilde silgimi istedi. Tahminim nazik kişi. Sözlük anlamı, çevresindeki insanlara karşı her zaman güler yüzlü ve sevecen davranan kimse. Serçe güvercin Tini'ye kaba davranıyordu. Kardeşim kaba konuşunca onu uyardım. Tahminim, konuşmalarında ve davranışlarında kırıcı olan. Sözlük anlamı, terbiyeye, inceliğe aykırı, çirkin, kötü olan. Yeni öğrendiğiniz sözcüklerle metin yazınız. Kibar insanları herkes sever. Arkadaşlarımıza kaba davranmamalıyız.
Metinle ilgili soruları cevaplayınız. Konuşurken sözcükleri yerinde ve anlamına uygun kullanınız. Metnin konusu nedir? Metnin konusu nezaketli olmanın önemidir. iki. Küçük serçe güvercin Tini'nin montunu neden istedi? Küçük serçe güvercin Tini'nin montunu rüzgardan üşüdüğü için istedi. üç. Güvercin Tini serçeye montunu neden hemen vermedi? Güvercin Tini serçeye montunu kibarca istemediği için vermedi. dört. Güvercin Tini serçeye montunu hangi şartla verebileceğini söyledi? Güvercin Tini serçeye montunu kibarca istemelisin, lütfen der misin şartıyla verebileceğini söyledi. beş. Siz olsaydınız küçük serçeye nasıl davranırdınız? Ona ne söylerdiniz? Ben olsaydım küçük serçeye güvercin gibi davranırdım ve nazikçe istemesini söylerdim. Güvercin Tini ile küçük serçenin özelliklerini karşılaştırınız. Güvercin Tini'nin özelliklerinin başındaki çiçeği sarıya, küçük serçeninkileri mora, her ikisinde olanları ise maviye boyayınız. Yardımseverlik, sorumluluk sahibi, nazik, merhametli, kibar. Bunlar güvercin Tini'nin özellikleri. Onları sarıya boyadık arkadaşlar. Kaba olan maalesef küçük serçenin, o da mora boyadık. Her ikisinde olan da ikisi de ötebilir, ikisi de uçabilir arkadaşlar. Sayfa otuzdayız. Metindeki tırnak işareti içinde yazılmış cümleleri okuyunuz. Cümleleri kimin söylediğini örnekteki gibi işaretleyiniz. Güvercin Tini, dıt dıt. Anne üşüyorum. Bugün kalın montumu giymek istiyorum. Verebilir misin lütfen? Şu rüzgara da bak hele. Nasıl da dağıttı ortalığı. Hey güvercin, bana montunu ver de biraz ısınayım. Evet, bunu da serçe söylemiş. Kibar güvercin, bana montunu verir misin lütfen? Evet, en son güvercin Tini'nin sözleri. Daha iyi bir fikrim var. Birlikte ısınabiliriz.
Öğretmeninizin size söylediği sözleri düşününüz. İki tanesini tırnak içinde yazınız. Öğretmenim, aferin sana, çok güzel yapmışsın dedi. Öğretmenim, daha dikkatli olursan başarabilirsin dedi. Siz de farklı örnekler yazabilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.